Yok ki burada Sinem. Yok burada, gitti.
Aa, burada kedi var herhalde. Bir tüy bir şey var bakayım. Bak aa aa aa. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Hayır. Selam. Sağ mı sol mu seç.
Bu.
Yes. Ne, öpmeye hak kazandım. Bak bak iyileşmiş hemen, iyileşmiş hemen. Hemen kudurukluk başlamış hemen. Hemen kudurukluk başlamış. Ne yaptın sen?
Ben dedi güzel yarim, gider sana hayranım. Gurur afiyet olsun. Dedi. Sen burada kal, burada yatak var gördüğün gibi. Aha.
Aha. Ama gideyim biraz dinleneyim otelde, sonra yine geleceğim.
Bana sen burada kalacaksın, şurada uyursun ne güzel.
Ama otelde daha rahat yatağımda uyuyayım diye diyorum.
Ha, şurada da var ya yatak.
Yatak değil ama.
Aha bak televizyon da var.
Televizyona ne açacaksın bana?
Uzak şehir açarım.
<laughs> Başka bir şey açmıyor muyuz biz karavanda? Sadece uzak şehir mi?
Başka araba şeyi açarım, kız şeyi açarım.
Kız şeyi açar. İyi tamam, beni ikna ediyorsun şimdi.
He. Ya burada kalacak.
Başka? Başka bir öpecek misin beni?
Aha dolapta doğru istediğini alırsın.
Dolap da dolu. Biraz sevgi de isterim. Öpecek misin beni? Sarılacak mısın?
Evet.
Tamam, o zaman kalacağım.
Git.
<laughs> Geceye kadar.
Kızım diyorsan kalacak biz de. Bizim de otele gideceğiz.
E sen çalışıyorsun ama.
Bizim de otele gidecek diyorsan sen kararda bekleyeceksin annemle.
Ha sen çalışıyorsun, ben seni karavanda bekleyeceğim.
Biz de sana...
Ama sen yoksan ben ne yapacağım karavanda tek başıma?
He. Televizyon izleyeceğiz.
Televizyon izleyeceğim. Ya sıkılırsam
He. Dolapta doğru istediğini yersin.
İstediğim yerim. Neler var dolapta?
He. Abur cubur var.
Abur ne var?
Abur cubur var.
Abur cubur var.
He.
Ben abur cubur yemiyorum.
O zaman sağlıklı şey var.
Var.
He.
Ama sen sete gideceksin.
Milkshake var. Bir de kefir var.
Kefir var.
He.
<laughs> Ve nerede?
Evet, babası gerçekten inanılmaz.
Şirin üstü. Ben icatları hiç
Ya biraz modifiye yapmışsın sen onu. Ya boya gibi.
Bu boya değil pis.
Hayır, o boya gibi. Pis mi?
Yok değil.
Pislendi mi?
Evet pislendi.
E, yıkatalım bu arabayı o zaman.
Yıkatamıyoruz ki, ben bilmiyorum bunu.
O zaman pisse binmeyelim biz onu.
Yani ben bunu
Onunla mı değiştirmek istedin?
Yani evet. De, bunu bir şey yapacağım.
Ne yapacağız bunu?
Bunu şey.
Bence bununla seyahat edelim biz.
Spreyi.
Ha, rengimizi mi değiştirelim?
Yok, şey yapacağım. Tekerlekleri modifiye.
Oo, jantlarımızı mı değiştiriyoruz?
Evet, rahat değiştireceğim.
Değiştirelim jantları, tamam. Böyle daha şık olacak sanki.
Evet.
Oo, bir sürü de jant seçeneğim varmış.
Evet.
Nasıl seçeceğiz bu kadar çok hepsinde?
Hepsi esas miydi?
Yok ama hangisini beğenirsek mi?
Deneyeceğiz. Evet.